Ee, Naciye! Naciye! Ay.
Sesini çıkarma.
Yok bir şey, sakin ol. Her şey yolunda.
Burhan Bey değil mi?
E, evet de e, bakın e, beyler, ben öyle e, etliye sütlüye karışan bir adam değilim. Yani ben de e, karım da. E, Naciye. Naciye'ye ne yaptınız? E, Naciye! Naciye!
Bağırma, sakin ol. Naciye!
Geldi mi?
Geldim Naciye. E, fa- fakat bu adamlar... E, fakat sen nasıl Naciye? Ne oldu sana karıcığım?
Şaşırdın mı?
Normaldir, alışır.
E, Naciye karıcığım.
Bana karıcığım demeyi keser misin sen?
E? Niye?
Çünkü o benim karım.
Hop hop, ne diyorsun?
Yavaş ol ahbap, yavaş ol. O karım Naciye dediğin karı aslında kim biliyor musun?
E, benim karım Naciye.
Ama susmazsan anlayamazsın ki.
Bu Naciye Afrika üzerinden Avrupa'ya uzanan uyuşturucu pazarının Türkiye sorumlusu.
Kim?
İşte şu gördüğün Naciye.
Ne uyuşturmuş? Kim? Ne?
Bu ahmak böyle her şeyi geç anlar. Neler çektim bundan.
Naciye.
Evet, işte bu Naciye o Naciye. Ben de bu Naciye'nin gerçek kocasıyım.
Ee, ya ben?
Seninle karı kocaymış gibi göründü. Bu yolla saklandı.
Kimse benden şüphelenmedi. Çünkü ben memur karısıydım.
Yani ben e, yalancıktan.
Günahını almışsın Naciye. Bak anlamaya başladı.
İki de çocuğum var benim. Ha? İki de çocuğum var benim. Buna ne diyeceksin?
<laughs> Ne denecek? Buna gülünüp geçilir. Bay Gerzek, onlar senin çocukların değil.
<laughs> Ha? Yok ya. <laughs> O kadar da değil Esrar Hanım. Onlar benim çocuklarım. Anladın mı?
Burhan Bey, inatla bir yere varamayız. Gerçekler acıdır ama her şeye rağmen gerçektir. Kabullenmek gerek.
O çocuklar asıl kocamın Bay Ahmak. Ayakta uyuyorsun, ayakta.
Sık sık evinize gelirdim.
Na- nasıl? Ne yolla? Süt! Süt, sütçü!
Bravo!
Bakraç bakraç süt içiyorduk her gün.
Ne güzel yaramış işte. Güzel göbek yapmışsın. Nankörlük etme.
Kızım, Firuze. Hayda, ay, kızım Firuze.
Anlattınız ha? Ne yaptı?
Ne yapacak? Üç saat direndi ahmak.
Firuze?
Firuze değil Baysaf, Berrin.
Berrin, yani senin anlayacağın adıyla Firuze. Kurye kızıdır.
<laughs> İsviçre Türkiye arası çalışır.
Arkadaşta kalacağım, ders çalışacağızlar bunlar da demek. Doktor olup bana bakacaktın yaşlanınca.
Emeklerinin karşılığını alacaksın, merak etme.
Öyle ya, alacağım emeklerimin karşılığını. Abin nerede? Ha, ha, abisi kim? Abisi kim?
Tayfun'u soruyor.
He, Tayfun bizim tetikçimizdir.
Tayfun. Te, eli kanlı katil, tetikçi Tayfun benim oğlum. Hı. Kazım Bey, Kazım Bey, Kazım Bey bizim alt komşumuz. Kazım Bey nereden çıktı? Ne, ne iyi ettin de çıktı? Ne oluyor ben anlamadım. Bir şeyler oluyor burada Kazım Bey.
Siz mi söylediniz yoksa kazara mı öğrendi?
Biz anlattık, öyle gerekti. Tasfiye edeceğiz burayı.
Kazım Bey?
Evet Kazım Bey. İstanbul ve çevresindeki bütün kumarhaneler ondan sorulur.
Ya ne alakası var mafya beyler? Kazım Bey iyi et ötede şofördür. Ben kaç defa bindim Kazım Bey, hem de kendi ayağımla. Uzatma lan! Tamam sinirlenmeyin Kazım Bey. E, yumuşak başlı Kazım Bey, Allah Allah! Neler oluyor hayatta ya? Feride Hanım, Feride! Feride!
Merhabalar Burhan Bey.
Oh be! Nihayet aklı başında biri. <laughs> Gel, gel Allah aşkına gel.
Demek her şeyi biliyor.
Ee, sen de mi be Feride Hanım?
Kara para aklar o Feride dediğin kadın. Kara Feride.
Ulan nasıl farkına varmadım bütün bunların ben be? Çevremde neler olup bitiyormuş da ben uyuyorum be. Uyuyor muyum ben?
Uyuyorsun tabii, uyuyorsun.
Burhan, Burhan. Kalk hayatım, uyuyorsun. E yine uyuyakalmışsın televizyon seyrederken.
Yıllarca emniyette çalışan polis memurunun bir çete üyesi olduğu ortaya çıktı. Öte yandan bir şikayet üzerine yakalanan şeyhin sahte olduğu ve aslında pazarlarda limon satan bir esnaf olduğu bildirildi. Ayrıca hakkında gensoru verilen bakanın uyuşturucu, müsteşarının da silah kaçakçısı olduğu anlaşıldı. Ve sayın seyirciler, yıllardır severek izlediğimiz Beyaz Perde'nin ünlü karakter oyuncusu Remzi Kolukısa'nın Gestapo şefi olduğu bildirildi.
Bir daha sana televizyon izlemek yasak. Ayakta uyuyorsun yahu.
Bir kabus gördüm Naciye. Yani bu kabusu uykuda mı gördüm? Yoksa bu yaşadıklarımız mı kabus karıştırır oldum vallahi. Ama haklısın, televizyon izlemeyelim bir süre. Hatta epey bir süre izlemeyelim. Çünkü ruh sağlığımdan emin olmamaya başladım. Naciye'ye bir şey soracağım. Sen sensin değil mi Naciye?